Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ünlü YouTuber LFLN Ahmet'in serverına girdim bakın. Ama arkadaşlık isteği atamıyorum. Arkadaşlık isteği atamıyorum. Neden atamıyorum? Ahmet abi. <laughs> Dakika, ne yapacağım? Neden de? Yani bir dakika. Ben bunu kesin olarak yayınlayacağım da nerede? Aha orada. Ahmet abi gelsene. Ahmet abi. Bir dakika. Kraldır. LFLN kraldır. LFLN kraldır yazdım evet. Evet. Bakın burada burada. Lan adam beni yiyecek. Arkadaşlar nasıl katıldığımı size yazacağım. Artık böylece tüm YouTuber'lara katılabiliyorsunuz. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Ama arkadaşlar isteği gönderemiyorsun işte, bir dakika. Arkadaşlar. Of. Çok mutluyum şu an. Gerçekten bir YouTuber'ın serverında oynamak. Acaba video olarak mı yapıyor? Video yoksa videoyu çıkarmadan orada. Ama yazı gelmiyor. Hep böyle yapacağım. İnşallah bir online'dan bir oyuna girebilir. Aa bakın karşımda şu an. Abi abi. <laughs> Oha 13 bin tane şey var. Bir dakika. Bunu köşeye sıkıştıracağım. Bir dakika, arkamdan gelmiyorlar değil mi? Tam özel serverda değil de yalnız oldu bu arada. Bakın burada gerçek şey ya. İstek atamıyorum. Ah yiyecek. Lan! Lan bir de bu videoyu yorum yaparsa var ya şimdi. Ama o kadar değil de. Abi bir dakika. Sıkıştırıldım. Sıkıştırıldım şu an bir YouTuber tarafından. Bunu öğrenmem çok iyi oldu. %99 onun serverına gidiyor, ben silmeyeceğim. Tamam da şimdi Ahmet abi şey. Bu arada bilerek sessiz konuşuyorum çünkü anlamıyorum. Ya bir ya inşallah videodadır ya. Abi videoda mısın? <laughs> Abi videoda mısın? Ya. Tabi tabi Ahmet abi.
Abi video mu? <laughs> İnşallah tamam nasıl videolarına girebileceğim. Çünkü harika bir şey buldum. Arkadaş değil ama arkadaş gibi oluyor artık. Hadi hadi. Hadi yedim yedim, az kaldı, hadi. Yedim. Böyle bir şey yok ya. Aa, yedim. Tanesini de şimdi o. Şu an çok mutluyum gerçekten bir YouTuber'la oynamak. Bunu öğrenmem bayağı iyi oldu bu arada. Arkadaş olmadan onun serverına katılabiliyorsunuz yani bildiğiniz. Bittiğinde size göstereceğim. Bir dakika. Ya oha, sen beni. Ah, ben seni yakaladım. İkiniz de yerim ben sizi. Seni de yedim, seni de yedim. Ben bu videodan sonra bir bakacağım inşallah. İlk defa yaşıyorum da böyle bir şey arkadaşlar. Çok heyecanlı olursunuz böyle bir YouTuber'la oynar. Burada çıkmamış. Hala burada. Her mesaj geldiğinde bakacağım. Bekle. Onu yiyeceğim bakın. Yanlış kişiye bulaştın. Yanlış kişiye bulaştın dostum. Hiç de görmüyor abi. Bir de bu arada nasıl ulaşacağımı da merak ediyorsanız. Kaçıncı dakika? Ah. Neyse, videom buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.